Yaklaşık bir sene önce Cartoon Network Gumball'ın yeni filmi ve dizisi gelecek demişti. Biz de videosunu yapmıştık. Ne yazık ki gelmedi ve film de zaten iptal edildi. Ama daha iyi bir haberimiz var. Gumball geri dönüyor. Hem de yedinci sezonuyla, yani bu bir reboot olmayabilir dostlar. Anonsunu da yapımcılardan biri geçti. Barbara Studios Europe iki bin yirmi üçte Gumball'ı piyasaya tekrar sürmeye hazırlanıyor. Hatırlarsanız Gumball iki bin on dokuzda final yapmıştı altıncı sezonuyla. Finalde Rob herkesi gerçek hayattan karakterlere çevirmeye çalışıyordu. Pek çok kişi finalin anlamını çözemedi zaten ve final bölümü diğer bölümlere göre çok arkada kaldı. Finalle ilgili en büyük teorimiz ise Glitch'in Gumball evrenine saldıracak olması ve Rob'un bunun farkında olması. O da herkesi gerçek hayata döndürerek virüsten kurtulmalarını istedi. Çünkü Glitch sadece televizyonda yayılabiliyor. Zaten son sahnede boşluğa düştü, başarısız oldu. yedinci sezon finali belki daha iyi olabilir. Ancak bu henüz kesinleşmiş bir şey değil. Yani son karar vericinin H B O Max olduğunu unutmayın. Ama yapımcının dediğine göre bölümleri yapmaya başlamışlar ve biliyorsunuz Gumball bölümlerini de yapmak kolay değil yani. yüzde doksan ihtimalle Gumball'ı bir sene içerisinde tekrar göreceğiz yeni bölümleriyle. altıncı sezon ülkemizde çok sansürlenmişti. Hatta bazı bölümlerin yarısı gitti. Eğer yedinci sezon ülkemize gelirse ben sağlamından bir sansür yiyeceğine eminim. Ayrıca Gumball geldiği için P B'nin ertelenme ihtimali var. Çünkü yapımcıları aynı kişiler. Belki yedinci sezonda P B'ye de değinilebilir. Şimdi biraz benim görüşlerime değinelim. Evet, son iki yıldır düzgün bir haber alamadık çizgi filmler için. Bu gerçekten iyi oldu. Yani ben de zaten Gumball'ı takip ediyordum. Er ya da geç yenisinin geleceğine emindim. Ben on ve Adventure Time'ı da bekliyorum. Onlardan da yılbaşında haber alabiliriz. Tabi bu garanti değil ama yani iki bin yirmi üç yılı çizgi filmler için güzel bir sene olabilir. Ancak yeni Gumball çıkana kadar bizim kanala abone olup gelişmeleri takip edebilirsiniz. Umarız video mutlu etmiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz.